Niye ateşte pişiyor diyeceğiz.
Tadı güzel olsun.
İşte yani közde çay diyorlar mesela. Közde yani ne yaparsan daha lezzetli oluyor. Yani yemekleri de közde böyle ateş üstünde, özellikle tezek ateşiyle daha serin pişirdiği için daha lezzetli oluyor.
Onlar pişip
He,
Burada da pişmeye devam
hazır.
onlar pişmiş, bu
ediyor.
Hı.
da pişmeye devam ediyor akşam misafirlerimize. Bir de öğlen attı dediğimiz yani erkek alayı öğlen de yemeğini yiyor.
Akşam
Tabii bayanı da yiyor ama akşam olunca da çol çocuk, kız erkek yine o şekilde yine yemek yiyor. Yani gün boyu yemek devam ediyor. Düğün yemeği. Yenge.
Ey,
Sarı yağla yapılıyor. Yemeğin olmazsa olmazlarından.
Yöremizin oldu.
Evet, şu anda Doğruyol Köyü, Kars Arpaçay Doğruyol Köyü'nde bir düğün evindeyiz. Düğünde tabii ki olmazsa olmazlarımızdan biri yemektir, yemek kültürüdür. Burada hanımlarımız işte kendi elleriyle canlı hayvanları kestik. Daha sonra da böyle hanımlara bıraktık. Onlar yemeklerini hazırladılar. Buyursunlar bakalım şimdi ne kadar lezzetli yemekler yapmışlar.
Teyze merhaba, kolay gelsin.
sağ ol.
Tanıyabilir miyiz sizi de?
Damadın yengesi.
Eti nasıl yaptığını anlatayım ya.
Nasıl?
Nasıl, zor oldu mu teyze eti pişirmek?
Tabii zor oluyor.
Zordu, tabii ki zordu.
Kaç kişi pişirdiniz?
İki. Sabah erkenden kalkayım, ateşin üstüne koyayım.
Üç kişi, biri pilavı yapıyor, ikisi eti yapıyor.
Üzümü kavuruyorlar.
Üzümü kavuruyor.
Eskiden tandırdan mı yapıyordunuz?
Evet, tandırda
Evet, tandırda yapıyor.
Şimdi tandıra ne oldu?
yapıyoruz. Şimdi
Tandırlar daha yoktu. Hep kapardık.
Tandır geleneği yok oldu yani.
Yok.
Artık soba, ocak.
Var da tandırda yapmıyoruz daha.
Görmüş olduğunuz gibi tandırın yerini şeyler aldı, fırınlar aldı.
Evet.
Bu şekilde.
Burası da taş fırın.
Taş fırın. Damadın babası
Ekmeği yapıyoruz.
Burada da ekmek mi yapıyorsunuz?
yapmış. Evet.
Tabii ekmek. Her şeyi yapabilirsin. Ekmek yap.
Hı.
Et pişiriyorsun. Kete pişiriyorsun. Baklava yapıyorsun. Atıyorsun tepsiye 2 dakikada 10 numara.
öyle yani.
Ama düğün yemeğini ocakta mecbur.
Güzel de bir tadı oluyor. Taş fırın olduğu için.
Düğün yemeği sobada,
İstediğin yemeği atıyorsun
Yani
ocakta.
yani. Kuzuyu kes at.
Sizi tanıyabilir miyiz abi?
ben damadın kardeşiyim.
Damadın abisi.
Kardeşi, annesi.
Evli misiniz siz de?
Yok, ben bekarım.
Sıra buna geldi.
Evet, bekarım biraz kaldı.
<laughs>
Damat sizin bir büyüğünüz mü?
Tabii büyüğüm. Bir büyüğüm, evet.
Artık sıra sizde. Haydi sizde.
Hayırlısı.
Evet, Sabah yengeme çevir konuşsun biraz.
Pilavı da aygazda ıstağa koyarız.
Nasıl yapıyorsunuz? Anlatır mısınız bize?
Suda istanar.
Hı hı.
Sıcak suda onu teflon tencerelerde kavurarız. Suyunu döker pişiririz.
Ben de babaannesi.
Siz hoş geldiniz.
Atlıya mı verdin?
Eti birlikte pişirdik. Sabah saat 5.30'da koyduk. Öğlen 12'ye hazır oldu yemeğimiz. Hep dışarıda ocak 55 yaş.
Yaş kaç? Uzakta. 55 yaşındasınız. Nereden? İstanbul'a mı geldiniz?
Bana oğlum nereye gitse tayincidir, ben de oraya giderim. Yaz buradayım, kış onun yanında. Bu İstanbul'dan geldi, bu da benim gelinim,
Düğün için geldiler.
kaynım oğlunun hanımı.
Kaç yıl geçti aradan?
Aradan 35.
35 yıl sonra Kars'tasınız, köyünüzde.
Evet. Evet. Evet.
Nasıl değişiklik var mı köyünüzde?
Çok
Farklı şeyler değişmemiş de yani.
Eski örf adet gelenekler
Evet. Evet. Onlar aynı. Köyümüz biraz fazla gelişmemiş.
gelişmemiş değil mi?
gelişmiş.
Evet, yolları şey iyi değil biraz. Üzümü de ben kavurdum.
Teşekkür ederim.
Önce temizledim. Yıkadım. Yağda kavurdum.
Tam pişirdikten sonra bize tabak lazım.
Düğünlerde bütün gelenekler aynen devam ediyor mu?
Evet, ediyor.
Evet, aynen devam ediyor.
İşte şah bezeme,
Evet. Devam ediyor.
tabak kırması geldi.
Aynen.
Mesela teyzem sizin düğününüz nasıl olmuştu?
Evet, aynen devam ediyor.
Hatırlıyor musunuz?
Benim, hayır, kendi düğünümü hatırlamıyorum.
Düğün de hatırlayan var mı aranızda?
Hatırlamıyor musunuz?
Ben hatırlıyorum.
Var. Nasıldı düğününüz?
Ben zavallı amcam oğlundan evlendiğim için kolumdan tuttular.
Ne fakir'in ne düğün oldu ne hatırlıyorum.
Bir adım yola götürdüler şöyle.
Neden zavallı amcanız oldu?
Çok yakın, hiç arabaya binmedim.
<laughs>
Çok yakınıydı.
<laughs> Zavallı o yüzden.
Hiç sokak geçmedi, hemen yakınında.
Yani
Kolumdan tuttular bir adım öteki eve.
bir adım öteki eve.
O kadar.
Yani
Çok
Bak uzaktan yengem
severek mi
üzülmüştüm.
geldi.
evlendiniz yoksa?
Evet, bizimkisi bir aşk hikayesi.
Öyle mi?
Evet. Amcam sevmişti, ben de geldim.
Yani
Amcası sevip yani kocası değil.
Evet.
Evet.
Sıvat.
Sabah yengem uzaktan geldi. Yani uzaktan dediğim
hangi köy?
Ben Gönül Alan köyünden geldim.
gönül alan ilişki.
İnazor.
Yine zor, pardon.
Evet oldu.
Oradan geldim.
Siz nasıl tanıştınız eşinizle?
Ben de bir akrabasının vasıtasıyla tanıştım.
İnternet evet.
Amcamın karısı.
Amcamın karısıydı.
Hı.
Onun halası,
Onun halası.
Akrabanız mı?
evet. Ha, o, öyle tanıştık, geldiler, istediler, aldılar.
Kaçan var mı aranızda? Kaçan.
Görücü usulü evlendiniz.
Görücü evet.
Hasan Cemil var idi.
Ha,
Şu an nasıl peki, aranız nasıl?
Gülçin. Evet, amcam Gülçin.
Anlaşabiliyor musunuz?
Gülçin kaçmış mesela.
Çok şükür, çok şükür anlaştık.
Gülçin.
Tabii ki birbirimizi tanıdık, sevdik, evlendik.
Kaç tane çocuğunuz var?
3 tane.
3 tane.
Ha, 3 tane çocuğum var. 4 torunum var.
Hepsi, hepsi evli.
Yok, 2 bekarım var hala.
İnşallah onları da evlendirirsiniz.
İnşallah, inşallah. Bir böyle gün de onun bekarlara, tüm bekarlarımızın başına. İşte böyle oldu bizim evlilik.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Ben damadın dayısının hanımı, İstanbul'dan geldim düğünümüz için. 35 senelik evliyim.
Siz nasıl evlendiniz? Eşinizle nasıl tanıştınız?
Ben görücü usulüyle evlendim.
Görücü usulü.
Ama görücü usulüyle evlendim, çok şükür olsun, çok mutluyum. Yani şimdiki kızlar hep severek evleniyor. Hiç görücü usulüne gerek kalmıyor artık.
Görücü usulü mü daha iyi, severek evlenenler mi daha mutlu?
Şimdi görücü usulü ana babanın lafından çıkmadığın zaman, bir de saygı sevgi olduğu zaman her zaman iyi yürüyor. En önemlisi saygı, sevgi.
Daha uzun ömürlü evlilikler oluyor.
Daha uzun ömürlü, anlayışlı, daha güzel olması için, iyi bir evliliği yürütme için en önemlisi saygı, sevgi.
Bu köylüsünüz değil mi?
Aynı Cala kızıyım, Cala geliniyim, Kaşilerin Şako'nun kızıyım, Tatırvan Mutu'nun geliniyim.
İyi, hoş geldiniz siz de.
Onun için en güzel evliliklerde saygı, sevgi en önde gelir. En önemli.
Düğünümüzün genç yengesi
Oğlan yengesiyim.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Ebru Hanım.
Merhaba, sağ olun. Ben de oğlan yengesiyim. Kız evine gittim, görevlerimi yaptım, geldim. Gelinimizi aldım, getirdim.
Nasıl? Akşam düğün de var. Davul zurna çalacak.
Evet, evet.
Nasıl?
Orada nasıl bir gelenekle karşılaştınız?
Çalıp oynayacağız.
Yani gelenekler devam ediyor. Orada ne gibi şeyler yaptınız?
Evet.
Onları anlatın.
Orada ilk içeri girerken kapıyı bastılar.
Hı hı.
Bahşiş almadan içeri almadılar. Sonra bahşiş aldıktan sonra yenge içeri girdi. Kız yengesi yerimde oturdu. Yer vermedi bana. Bahşiş istedi benden. Ben de onun bahşişini verdim. Kaldırdım, yerime oturdum. Ondan sonra
Kendisi burada mı şu an?
Kınasını
kız yengesi burada, evet, getirdik.
Şimdi kız yengesine de aynı
Parayı geri alma o zaman burada. <laughs> Hoş
İşte
yapacaksan sen ha.
geldin.
olmuyormuş burada öyle. Sadece kız yengesine özelmiş o. Oğlan evinde yapılmıyormuş. Şerbet getirdi. Şerbetini içtik. Ondan sonra onun bahşişini verdik. Sonra şahımız kalktı.
İçi de altına gece.
Şahı sadıcı getirdi.
Altına ablana sen.
Önüme koydu.
yine başını verdi.
Ne koyun oluyorsan demeyeyim ki.
Sonra onun bahşişini aldı. Bir 500 lira kadar bedel ödedik.
Nasıl?
Yani bayağı bir masraflı olmuş size.
Çok masraflı, evet. <laughs> Ondan sonra akşam oldu. Kınasını ezdik. Onu da bahşişle ezdi.
Bence siz bunun adısını gelinden çıkarsınız yani bu kadar.
<laughs> Evet, çok çalıştıracağız.
Gelin çok çalıştı.
<laughs>
Evet, gelin hanımın kaynanası ve ilk göz ağrısı olacak.
Merhabalar.
Merhaba.
Hayırlı uğurlu olsun.
Songül
Gözünüz
Sağ olun, çok
diyelim.
aydın.
teşekkür ederim.
Tanıyabilir miyiz sizi abla?
Ben gelinin kayınvalidesi, damadın da annesi.
Kayınvalide.
Bugün
Neler
Oğlunuz
düğünümüz, vallahi bugün
hissediyorsunuz?
Oradan tabak yaşa.
mutluyuz.
Allah hayırlı etsin diyelim.
Amin Allah.
Allah hayırlı etsin.
Pilav ver Ebru. Pilav ver şuraya.
Ver yenge.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Hoş bulduk, Allah hayırlı etsin.
Sağ olasın.
Sağ ol, teşekkürler.
İsim neydi abi?
Cevdet İncedere.
İsim Cevdet İncedere.
Cevdet İncedere.
Damadın amcasıyım.
Teşekkür ederiz abi, sağ olasın.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet. Düğünümüzün yemeğinden, oyunundan işte ne yapmak gerekiyor? Komşu düğün yapıyorsa ona da bir nebze olsa katkıda bulunmak gerekiyor. İşte burada dayısı bu işi üstlendi. Epeyce kar edebildik mi? <laughs> Bize yani epeyce para toplayabildik mi yani?
Vallahi
Yeni genç çiftlere iyi bir katkı sunabildik mi?
şöyle söyleyeyim, yani konuşmamıza göre köylü bu konuda şu anda çok iyi gidiyormuş.
Hı hı.
Yani Allah razı olsun. Yani bu işler zaten dayanışmayla olacak şeylerdir.
Değil mi?
Özellikle yeni evlenen çiftlere bu şekilde davranmak, bu şekilde destek olmak biliyorsunuz her zaman önemli şeylerdir. En önemlisi, paradan en önemlisi insanların buraya gelmesi, hayırlı olsun demesi, burayı kalabalık tutması en önemlisi zaten. İnsanlar burada kalabalık istiyor. Yani benim sevenim ne kadardır, gelip ben işte ne bileyim çadırımı dolduruyor mu? Bunlar çok önemli. Düğün yapan adam için en çok da kapısına gelen insandır. İnsanların güler yüzüdür. Para bir yere kadar önemlidir. Ama paranın da tabii olmadığı, yapmadığı şeyler yok. Yani o da önemli bir şey ama her zaman tabii katkı her zaman önemlidir.
Onlar da yeni bir hayata başlıyor. Katkıda bulunmak gerek.
Ama önemli olan güler yüzlü dostların buraya gelip bu işin hayırlı uğurlu olmasını dilemesi.
İyi günde dostunun yanında olması en önemli.
Tabii yani tabii iyi günde kötü günde herkesin gözünün aradığı budur yani.
Takılar deftere yazılıyor galiba.
Evet, bunları niye yazıyorlar?
Gelen
Yazıyorlar ki işte yarın bugün öteki kimin düğünü oldu, kim bana gelmiş, kimseden geri kalmayayım diye gidip kayıt oluşturuyor.
Kayıt oluşturuyorlar.
Buradaki herhangi bir arkadaşın yine bir hayırlı günü olduğu zaman buradaki düğün sahibi de gidip onları onur ediyor. Ona desteğini veriyor. O şekilde bu işler bu şekilde ilerleyip gidiyor. Aslında güzel bir şey yani böyle yazılması, çizilmesi. Çünkü evet,
Anadolu kültürü, Anadolu geleneği.
olay bu yani. Çok güzel bir durum.
Allah hayırlı etsin.
Allah daha güzel günlere nasip etsin herkesi. Yeni çiftlerimize de başarılar diliyoruz. Mutluluklar diliyoruz. Bu kadar yani benden.
Tabii şu anki bağışlar zaten şeydir, erkekler tarafından yapılan gündüz, akşamda gelin görme olayı vardır. Onda yine hem erkekler hem kadınlar yine böyle hediyelerini verecekler,
Tak olay devam ediyor, değil mi?
Tabii.
takılarını verecekler.
İşte altın vesaire gibi şeyler artık akşam olacak onlar.
Akşama göreceksiniz nasip olursa.
Öyle söyleyeyim.